Adam indi, adam indi yanımda.
Oha oha.
Hem de kaç tane.
Oğlum hepsi buraya indi lan. Adamların hayatı küstü. Adamlar hayata küstü be. Bana sıkıyor bak baba.
Abi.
Aa, adam geliyor, adam arkadan arkadan adam geliyor.
Bayılttım, bayılttım.
Adam indi, adam indi yanımda.
Oha oha.
Hem de kaç tane.
Oğlum hepsi buraya indi lan. Baygın bir.
Yanımda adam. Ali abi arkanda adam, konuşamadım, arkanda Ali abi. Arka geçti de geçti de. Kovalıyorum.
Baygın iki.
Burada. Ne?
Arkaya kaçtı. Öldür onu.
Kaçıyor.
Öldür onu.
Aynen, aferin, çok iyi. Bir kişi daha mı var? Ben mi yanlış duyuyorum? Tamam, bitti.
Değil mi?
Biri daha var.
İleride evdeler.
Beyler. Beyler fişek buldum, fişek. İyi ki gelmişim lan.
Bir şey siktir et, adamlar burada.
Ya yardım yardım.
Enes burada burada.
Geliyorum geliyorum size. Çok iyisiniz.
Hakan. Adamlar burada.
Abi iki baygın verdim, bir dakika.
Tamam, geldim, yanınızdayım. Öldüler öldüler. Ya birader.
Biri daha var.
Geldiğim gibi
Aga içeride adam var, içeride adam var, evet.
indirdim ya. Bu ev adam var, adam var, adam var.
Abi ben
Ne yapayım?
Beyler adam var burada. İki kişi, birinin canı çok az, önümüzdeki mekanda adamlar.
gördüm gördüm tamam gördüm.
Hiç, hiçbir şey yok. Bende hiçbir şey yok.
Bakıyorlar. Çok iyi, bastım ben.
Bir baygın Enes.
Vallahi.
Enes ra raşla.
Bastım.
Raşla.
Ben...
Aha. Kanka beni kal alabilecek misin?
Kanka bir kişi daha var.
Köşede. Köşede köşede.
Lan aynen, çok iyi be.
Abi köşede dal abi.
Vurun şunları.
Hüso, Hüso kaldır beni.
Araba geliyor abi.
Aha araba geldi lan.
Allah ah be.
Hüso köşeye geç, köşeye geç.
Abi vur onu, vur onu.
Ya.
Al beni, al beni, al beni, al beni.
Abi sen nasıl alamadın beni ya?
Hüso al beni.
Geldi adam. Abi ne yaptın?
Allah kahretsin.
Ya.
Beyler
Ya mermi yok. Enes
Hüso.
bassanıza.
mermi hiç silah yok.
Hüso koş.
Hiçbir şeyim yok.
Bassanıza burayı. Beyler.
Beyler basın adamı kaldırın şu köşede.
Aga dayanık hakkında yapmadık.
Adamını kaldırıyor. Çabuk çabuk çabuk.
Hüso bas, Hüso, Hüso bas, Hüso.
Basın şurada şurada
Hüso bas.
Basın bas.
köşede köşede çabuk. Vurdurtmayın bizi.
Köşede.
Açık vermeyin beyler. Adamsınız be oğlum.
Çok iyisiniz be.
Kimin canı az? Kimin canı az?
Al al sırayla al, bir şey olmaz.
Kaldır kaldır işte birimizi kaldır.
Sırayla al.
Enes. <laughs> Silahta mermi yok.
Abi var ya.
Yumrukla adam öldürüyor.
Bir şey diyeyim mi?
Yumrukla.
Ben de diyorum bu niye yumruk atıyor, fantazi yapıyor ya. Abi düş artık sonunda be.
Alayım mı? Çalayım mı hepsini?
Kanka ben Groza çıktı. Groza'yı aldım. M K'yı da alıyorum. Zaten bir bok çıkmadı. beş elli altı salıyorum buraya.
Yani sal sal sal
beş elli altı salıyorum buraya. Pa-
Bana
sal sal.
paylaşın, paylaşın.
alın.
Vara vara vara.
Bak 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 neler attım.
Vara vara vara. <laughs>
Bak bak bak.
Hakan adı atsana Hakan.
Ne?
beş elli altı adı.
Oraya var ya deli gibi beş elli altı bıraktım.
Ha tamam tamam var tamam.
Beyler hadi şimdi ben
Aynen iki yüz tane olmuş.
Ha gidelim.
şimdi ben şimdi Hakan kardeşime bir tane drop'tan A V M almak istiyorum. O yüzden bol bol drop kovalayalım. M K'yı sevmez kendisi, biliyorum.
M K'yı kullanmam.
Sevmez M K'yı. O yüzden ona gidelim, alan benzin basıyor.
Ne oldu lan?
Benzin basıyor.
Aa, anlayın oğlum şu adamın dilinden artık.
Araba koşturuyoruz ya o yüzden.
Ölmedim daha.
Abi Pochinki içine dal. Pochinki içine dal. Bir Pochinki'den geçelim. Allah. Aha drop.
Aa, drop drop var drop.
Drop iniyor. Koş abi. Yardır.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
O, ona döndüm zaten ya.
Aynen.
Vara.
Hakan'ıma bir A V M alayım oradan.
O işin zevkli be ya. O işin mi güzel amına koyayım be ya.
Kanka ben çok zevk almaya başladım yani hemen. Ama bir yeni bir harita falan yapmaları lazım ya. Ben çok sıkıldım Erangel'dan. Weekend'i hiç sarmıyor.
Alo. Şimdi dört kişi var da helal olsun bakalım. Ha. Yusuf sen oynayacak mısın tüm gece?
Fark etmez ya, çıkarım ben, sorun değil.
Ha?
Yok lan olur mu öyle şey.
Çıkarım ben, sorun değil. Yok ya.
Oğlum manyak oynamayacaksan diye derim, ondan derim.
Daha sıkılıyorum ben.
Abi sağda yapıştır. Aa adam gelmiş.
Bilmiyorum, bakarım.
Beyler dropta kesin adam var, çok kastı. Taramaya hazır olun. üç, iki, bir. Soldan solda.
Sağda solda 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 solda.
Arkam solda sol. Ali abi öyle öyle durma.
Adamların hayatı küstü. Adamlar hayata küstü be. Yavrum.
Bitmedi bitmedi.
Aga bunların hepsi... Aha birisi hayır hayır biri sisledi burayı.
Bitti.
Bit bitmedi daha. Bitti mi lan?
Hayır bana leş geldi tamam. Geldi kanka, leş geldi bana.
Allah oğlum adam burada lan.
Biri daha var sağda.
Lan.
Yere yatıyor, yere yatıyor, dikkat edin.
Sıkıyor şu an.
Adam önümüzde önümüzde taşta.
Düşman görüldü.
Aa araba.
Araba geldi, araba geldi abi.
Gelsin araba. Arabayı severiz. Araba gelsin. Araba gelsin. Araba.
Topu durun, topu durun.
Araba.
Yusuf dürbün salla
Araba
Tepemizden gelecek.
Yusuf.
yukarıda.
Araba tepede durdu. Tepede durdu.
Yusuf.
Tepemizde durdu araba. Beyler araba durdu.
Basın basın arabaya doğru basın.
Oğlum araba nerede ki? Bilmiyoruz.
Önümde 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 gelin gelin.
Böyle yukarı doğru gel.
Bir tane tut lan.
Düşman görüldü.
Birini yedik. Diğeri nerede?
Beyler ben bir tane bayılttım.
Kanka burada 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 burada.
Ağaç arkası.
Dört kişi adamlar. Toplam dört kişi.
Biri daha var, evet bitmedi.
Solda.
Adam tepede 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 tepede.
Düşman görüldü.
Burada. Koş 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 koş.
Araba geldi lan.
Adam araba. Araba.
Araba geldi.
Bitti bunlar, bunlar bitti. Ötekilere geç, ötekilere geç.
Başka araba.
Ötekilere geçin.
Kanka atlamayın. Dağınıksa yatırır. Ağaç arkası, ağaç arkası.
Sağdan aç, sağdan aç.
Lan lan lan. Tepeden sıkıyor adam.
Enemies ahead.
Abi şu önümüze doğru gitti. Orada adamlar çatışıyordu. Aha geldi geldi geldi.
Ha önümüzde araba araba.
Çıngal. Çıngal gandı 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 gan.
Altına. Eğer on sekiz oldu.
Durun lan, patlatmayın.
Ya bağırma arabayı, bağırma. Abi manyak mısın ya?
<laughs> Patlak lan. Lan patlak patlak salak. Patladı ya araba.
Bu salak bir insansın.
Aa oradalar oradalar. Dur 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 dur. Abi basma basma dur. Beyler
Ben göremedim.
Nerede?
taktik belli. Önümüzde adamlar.
Ben de göremiyorum.
Önümüzde. Önümüzdeki kayada açıkta durmayın orada.
Aa burada burada.
Bitirin lan şunu.
Sıkıyor adam, sıkıyor adam. Adam sıkıyor bana. Bayılttı orayı.
Kim yaptı, kim yaptı?
Baydım.
Ben.
Hüseyin sana dahil olacağız hemen karşım. Bir saniye.
Biri burada.
Bir daha baygın.
Aa! Ne oldu lan?
Lan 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 bana sıkıyor bana sıkıyor. Allah bayıldım. Sağ olun beyler.
Enes.
Nerede lan bu?
Beni de bir alır mısınız?
Kurtardım. Kurtardım.
Adamsın.
Abi Hüseyin'e koş abi. Abi Hüseyin'e koş.
Ben iki baygın verdim.
Ben öleceğim şu an Ali abi. Öldüm.
Abi Hüseyin'e koş abi.
Koşun Hüseyin Allah.
Tut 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 tut.
Hayır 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 hayır.
Adam burada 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 burada.
Burada da nerede?
Abi yapma, bitirtmeyin. Bitirtmeyin Ali abi, bitirtmeyin.
İşaretleyemedim.
Oha oha.
Hakan Hakan. Adam çok pis vuruyor. Adam
Sisten,
Nerede
çok pis vuruyor.
sisten sıkıyor adam, sisten sıkıyor.
adam, nerede?
Bir bok var bunda.
Aynen.
Kanka bak burada.
Hile var bu adamda. Hile var.
Kanka sisten sıkıyor adam.
Tamam sakin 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 sakin.
Açıkta adam bak.
Düşman görüldü.
Tara şuraya tara şuraya tara tara. Araba var orada, patlatalım.
Yemiyorlar hiç ya. Beyler arkaya, bir kişi de arkaya baksın. Hüseyin arkaya da bakın kanka. Araba gelebilir arkadan.
Okey.
Tamam sıkmayın sıkmayın sıkmayın. Gerek yok. Adamlar yer değiştirmiştir. Kamuflaj varsa göremeyiz zaten. Adamlar burada açıkta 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 öldürün. Önümüzde lan.
Aa.
Biri daha var, biri daha var.
Evet.
Bir kişi daha var. Beyler buralarda bir kişi daha var. İki kişiydi bunlar gördüm. Teammate.
Öldü öldü, yattı yattı tamam.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
İkisini de mi öldürdünüz?
Abi. Aynen ikisi öldü tamam.
Öldü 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 öldü.
Aa araba geçiyor, araba geçiyor, araba geçiyor.
Düşman görüldü.
Tamam bırak gitsin.
Hadi basın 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 arabaya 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 arabaya.
Ne, nasıl gitsin ya? Gidemez.
Beyler bir de şurada araba var ha.
Yürü yürü arabaya.
Enemies ahead. Düşman görüldü.
Ha burada da araba burada.
Enes artık sakin oynayalım da win gelsin birader.
Kanka sakin yok. Sonuna kadar zaten win. Agayı. Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Hepsini.
Düşman görüldü atın da ben de sıkayım.
Aga ikisine de vurdum.
Düşman görüldü.
Enemies ahead. Düşman görüldü.
<laughs> Birine headshot vurdum, birine şey vurdum. Aha iki iki onlar. Ç- çatışıyorlar. Yatmadılar ya.
Hayır kanka bize sıktı, bize sıktı. Dört kişi
Yatmadı iyi.
Bana sıktı ya.
birden bunlar.
dört onlar büyük ihtimal. Arkaya dikkat.
Gördüm.
Arkaya dikkat edin beyler, arkadan yemeyelim. Hüseyin oralara dikkat et. Bana sıkıyor bak baba.
Abi.
Aa adam geliyor, adam arkadan arkadan adam geliyor.
Bayılttım, bayılttım.
Adam geliyor.
Tamam gelsin gelsin.
Arkaya bakıyorum ben de.
Kaç kişiler?
Senin arkadayız biz.
Tamam abi sen bak.
Ali abi yüz beş, yüz beş ağaç arkası.
Biz de öne bakıyoruz. Hakan biz de önü tutalım.
Ali abi yüz beş.
Orada bir baygın verdim ben Hakan.
Tamam kanka.
Kaldıracak ama büyük ihtimal.
Ali abi iki kişi, iki kişiler.
Abi gördüm gördüm. Şeyden belli kaldırıyor.
Şimdi göremiyorum ki.
Ali, yüz beş ağaç arkası, yüz beş ağaç arkası.
Info atın.
Bilgisayar
Hakan bu adamlar...
Bir de burada.
gitti amına koyayım, mouse dönmüyor.
Düşman görüldü.
Abi arkadaşlar çıkacak o. Aşağı doğru basın. Aşağı doğru basın.
Mouse dönmüyor benim ona göre.
Basmaya gerek yok Hakan, ben vurdum onu.
Agalar göstermiyor bana.
Evet. Yukarı şimdi, yukarı odaklanın. Yukarı bakın.
Bitti mi? Alt, alt taraf komple bitti mi?
Artık yukarı.
Bir öldü mü onlar?
Alt taraf bitti.
Bitti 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 bitti.
Altımız bitti.
Oğlum beş kişi kalmış oluyor o zaman. Adamlar soldan açmışlar.
Adam burada önümde.
Kanka bitti de.
Önümde önümde önümde.
Geldim geldim.
Nerede önünde ya? Geldim.
Burada yerde yatıyor. Burada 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 burada.
Abi aşağıya dikkat.
Hakan burada bir yerde.
Kendi kendine sıkmaya başladı bu.
İp abi.
Karşıda adam var.
Hakan karşıda.
Baygın bir. Baygın iki.
Enes burada Enes.
Baygın üç.
Bitti. Son bir kişi. Alana yürü, alana alana.
Tamam.
Tamam.
Ama ben yirmi dört leş.
Of of of. Oğlum efsane oldu.
Evet arkadaşlar.
Oğlum yirmi dört mü aldın sen de?
<laughs> Evet.
M V P nasıl Ali abi oluyor lan? altı kill'le.
Allah Allah.
Bak bakalım hasarıma hasarıma bak şimdi benim.
Çok merak ettim, dur.
<laughs>
Dur bakayım.
Aa on bin beş yüz hasar vermişim.
Benim on dokuz killik hasarım var.
Hakan yirmi dört.
Oğlum Enes artı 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 elli dokuz almışım birader.
Hakan'ın tam yirmi dört, sen de on beş killik hasar vermişsin. Helal lan.
<laughs>
Ben de bayağı aldım ya. Bak, elinize sağlık.
E, E P nasıl ben oluyorum?
Bilmiyorum abi. <laughs> Taktik ustasısın, sana vermiş.
Demek ki en iyisi bende.
Enes.
Oğlum çok iyi. Toplam kaç kill var lan bak. yirmi, otuz, otuz altı, otuz sekiz, kırk dört kill almışız birader toplam. kırk dört kill.
Oğlum ben ben bu oyun çıldırdım be, baksana amına koyayım.
Aynen, çok rush'lı oynadın sen.
Oğlum ben hasar da fazlayım. Ben iki bin dört yüz yetmiş ikiyim.
Kanka sen yirmi dört kill'e yirmi dört hasar vermişsin. Ben mesela on iki kill almışım, on dokuz kişilik hasar vermişim. Ali abi de altı kill almış, on beş kişilik hasar vermiş mesela.